Bir isim trend topik oldu. O da Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aydın Bey. İyi yayınlar.
Şimdi diyeceksiniz ki hiç kurtulamıyoruz. Vallahi hocam öyle yani, kurtulamayacaksınız.
Yok estağfurullah.
<laughs> Çünkü Barış Alper'e faul yapıldı. Siz trend topik oldunuz. Öncelikle hocam o pozisyon için ne diyorsunuz? Yani o sertliği yaşamış, yeri geldiğinde o darbelere maruz kalmış bir oyuncu olarak o pozisyonu nasıl yorumluyorsunuz hocam siz?
Tabii ben öncelikle çok o pozisyon özelinde değerlendirmemiz gerekirse olayı çok hakemin özelinde çok değerlendirilmesi gereken yerlerin daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum.
Ne demek hocam bu?
Çünkü burada hocam şöyle söyleyeyim. Hocanın hakemin vermiş olduğu kararın ve üstüne bir de VAR'a çağrılmasına rağmen bunda özellikle devam etmesinin arkasında bir plan olmadığını düşünmek çok nasıl diyeyim saflık olur diye düşünüyorum. Çünkü ben geçen seneye kadar hakemlerin de bu konuda futbolcuların da teknik direktörlerin de en saf aktörler olduğunu düşünüyordum ki Ankaragücü'yle yaşadığım acı tecrübeye kadar. Hakemler burada istedikleri organizasyonu rahatlıkla yapabiliyorlar. Birbirlerini hiç sevmeyen bir hakem grubu olduğunu da sizin programınızda söylemiştim.
Doğru, bir röportaj, geçenlerde yaptığımız röportajda büyük problem var demiştiniz Emre Belözoğlu.
Evet, birbirlerini gerçekten gerçekten hiç sevmediklerine şahit olduğum birçok konu da var. Onların derinlemesini açmama gerek yok. Hakemlerin birbirini sevmedikleri, istediklerini istedikleri yere getirmek, istediklerini istedikleri yerden indirmek üzere büyük bir organizasyon içinde olduklarını düşünüyorum. Bunun altında ne yattığını kestirmek kolay değil. Hakemin o faulü vermemesinin altında yatanın bu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da Barış Alper'e yapılan faulün çok ama çok sahanın içinde net şekilde cezalandırılması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Çok kötü bir görüntü oldu. Futbol Federasyonu'nun anında bu açıklamayı yapması, bir milli oyuncu özelinde bunun değerlendirilmesi ve aynı zamanda baktığınız zaman çoğunlukla ülkede de bir milli oyuncudur bu oyuncu.
Doğru.
Bunu yapan değil.
Hava buraya geldi.
Birleşilmesi benim adıma doğru bulunuyor. Diğer tarafta Mana'yla alakalı bu kadar ülkeyi terk etsin, çok kötü olsun falan filan denilmesi de o da öbür tarafın abartı kısmı gibi görüyorum ben. Ama sevindirici. Bizim dönemimizde böyle birleşmiyordu herkes. Biri tekme atıldığında suskun.
Oraya geleceğim. Trend topik olmanızın nedeni de şu Emre Belözoğlu. Deniyor ki ya kardeşim, mesela bu Zokora'nın pozisyonu. Bu Zokora Emre Belözoğlu'nu tekmelediğinde o futbol içerisinde sertlikti diyenler de var. Kırmızı kart görmedi. Kimse bu kadar da Emre Belözoğlu'dur milli futbol, Emre Belözoğlu da milli futbolcudur demedi. Sorun burada Emre Belözoğlu sorunu mu? Hocam ne dersiniz?
Şöyle ya, burada tepki verilmesini doğru buluyorum. Ben yanlış bulmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Barış Alper'le alakalı da üzüntümü de ifade ettiğim için rahatlıkla söyleyebilirim. Burada Barış Alper üzerinde bu kadar bir milli oyuncuya sahip çıkılmasını çok doğru bulduğumu bir kez söylüyorum. Ama biz 2009 senesinde Fenerbahçe imza attığımızda o kalkanı kaybetmişiz galiba. O yüzden öyle bir durum da var.
Ne demek hocam bu? Çok acayip bir laf Emre Belözoğlu.
Fenerbahçe forması giydiğinizde rahatlıkla size bir ülkede yabancı futbolcu gelip tekme attığında, hatta üstüne 3 ay sonra bir daha yüzünüze kadar tekme attığında ne federasyon açıklama yaptı ne herhangi birilerinin bu kadar fazla bu ortamda birleştiğini ben gördüm. Kendi adıma bunu söyleyebilirim ama bu Emre Belözoğlu özelinde değildi. Yani o giydiğimiz formanın özelinde bir durumdu. O dönem ben sessiz kahkahaları bana atılırken duyuyordum zaten. Yani bizim net bir şekilde Fenerbahçe'nin yalnızlaştırıldığı bir süreçti o dönem. Şimdi bakıldığında ben bir milli oyuncunun etrafında spor yazarları dahil birleşmesini mutluluk verici olarak görüyorum. Bizim dönemimizde bunları görememiştik ama bunu söylemeden de edemeyeceğim ben.
Yani şunu mu söylüyorsunuz Emre Belözoğlu? O forma Fenerbahçe forması olduğu için bana atılan tekmeler normalleştirildi. Hatta içten içe o iyi oldu noktasına gelindi.
Tabii çok fazla kişi o iyi oldu dedi Zokora konusunda.
Yani
Özellikle çok o iyi oldu diyenler vardı ki ben yani sahanın içinde biri Kamil Abidoğlu, bir de en sevdiğim hakem de Fırat Aydınus. İkinci maçta da o da göğsüme tekme gelmesine rağmen sarı kartla cezalandırmışlardı. O zaman var olsa var.
Ama hocam o zaman VAR yoktu mesela, o ilk tekmede VAR yoktu mesela. İkinci tekmede.
Evet Aydın Bey, var olsaydı ben en azından o kararların kırmızıya net bir şekilde dönebileceğini düşünüyorum. Yani en azından Fırat Hoca özelinde söyleyebileceğim bu. Ama yani dünkü maç özelinde hakemin bunu hangi gerekçeyle yaptığını artık herkes kendi kalbini hesabını bir gün Allah'a verir. Ama bu çok saf, temiz duygularla verilmemiş bir kırmızı kart değil gibi görünüyor. Onun dışında da bizim açımızdan Trend Topic Organizasyon tarafıyla bakıldığında doğrudur. Fenerbahçe forması giyen bir oyuncuya. Dolayısıyla tabii ki benim kimliğim ve benim oyuncu profilim Türkiye'de sert bir profildi. Buna karşı da insanların tutunduğu bir tavır olsa da bu işin %60'lık %70'lik kısmı da Fenerbahçe formalı bir futbolcunun orada tekme yemesiydi. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim yani.
Hocam bu çok ilginç bir tespit. Daha böyle sert bir soru soracağım bu durumda. Yani şunu söylüyorsunuz Emre Belözoğlu. Siz diyorsunuz ki ben o tekmeleri Galatasaray forması giyerken yeseydim rakipler cezalandırıldı. Ama Fenerbahçe özelinde olunca Fenerbahçe forması da ayrıca tekmelenmeye müsaade edilen bir forma haline geldi diyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
O dönem Fenerbahçe'nin cezası bitmemişti, öyle söyleyeyim ben. Fenerbahçe'nin cezası devam ediyordu. Çok zorlu süreçler yaşamıştı Fenerbahçe. Herkesce malum. Hani Fenerbahçe'nin etrafında birleşmesi, yani Fenerbahçelilerin Fenerbahçe etrafında birleşmesi gereken bir süreçti. Çünkü çok yalnız kalmıştı Fenerbahçe. Herkes o süreci yaşamış gibi çok güzel anlatıyor. Sizin programınızda söylemiştim.
Doğru.
Herkes çok güzel sefasını onun kendince bu olaylar yatıştıktan, geçiştikten sonra yaşadı da. Ama o süreçte o cefasını çeken takımın içinde olma bizim için bir şerefti ama biz onun sıkıntılarını gerçekten yaşadık. Yani ben o maçta yediğim tekmeler dışında çok daha biz acılı süreçler de yaşadık. Yani o dönem Fenerbahçe yapayalnız bir takımdı. Bugün gelinen noktada tekrar üstüne basayım Aydın Bey, ben eleştirmiyorum. Yani Barış Alper'in üzerinde bunların yapılması, çocuğun yanında olunmasını destekliyorum. Onu da samimice söylüyorum. Çünkü milli oyuncudur. Hem Mana'ya da böyle bakıyorum, çocuğa da ona da yani bir tekme attı. Onun da saha içinde verilmesi gereken cezası verilmelidir. Onun dışında yani o şunu yaptı, bunu yaptı, böyle ülkeyi terk etsin. Ona da gerek yok. Futbolun içinde olmaması gereken bir durumdur ama hani böyle hemen insanları dışlayalım, edelim moduna girilmesini de doğru bulmuyorum. Cezasını alması gerekir federasyon tarafından. İnşallah vicdanları rahatlatacak bir ceza gelir. Ama bizim oynadığımız dönemde bu yalnızlığı çok karanlık bir şekilde yaşamıştık yani.
Şimdi tabii yıllar sonra tekrar o olayla ilgili Emre Belözoğlu bugünkü tespitlerinizin çok ses getireceğini de <clears throat> işin açıkçası düşünüyorum. Mesela şunlar da oldu hocam. Onu da bir cümle sorup yorumunuzu almak isterim. Yani normalde bu futbolda sertlik, futbolun sertliği içerisinde müdahalelerdi diyenler de var mesela. O sizin pozisyonlarla ilgili olarak.
Efendim yani Türkiye'de artık bence yorumculuk ve futbolu yorumlama işi çok ama çok taraftar odaklı gidiyor. O işin vicdan ve hakkaniyet kısmından çok uzaklaşmış profillerin yorumudur bu diye düşünüyorum. O tekmeleri kendileri yeselerdi, yerde yatarken üstümüzde 4 kere tekme atan kişinin bu futbol oyunun içindeki tekme olduğunu o maçı izlememiş bir arkadaş yapıyordur bu yorumu diye düşünüyorum. Veya 2 ay sonra Türkiye Kupası finalinde yediğimiz tekmeyi bu futbolun içinde olan tekme olarak görüyorsa zaten o yorumlu yapan kişinin futbolla alakası olup olmadığını sorgulamak lazım. Öyle bakmak gerekiyor bence. Ha, futbolun içinde var mıdır? Çok ağır tekmeler de vardır. Biz de zaman zaman tekmeleşmişizdir falan. Cezamızı da almışızdır. Bizi hiç sektirmemişlerdir bu arada. Onu da söyleyeyim. Bize hemen <laughs> bize böyle hiç pas geçmemiştir o işler. Tak diye çıkmıştır kartlar. Ama benim özelimde değerlendirme yaparken o dönemde ne kadar taraf olduğunu herkesin sessiz kahkahalarla bu olaylara yaklaştığını ben bizzat yaşadım. Ben biliyorum. En azından Fenerbahçe'yi o dönem sahiplenen herkes bunu biliyordu. Bunları söyleyebilirim yani.
Hocam son olarak bir sorum daha var. Fenerbahçe Beşiktaş maçını kaybetti. Galatasaray kazandı. Benim Fenerbahçe takımıyla ilgili değerlendirmem şu: mesela Galatasaray'ın dün sahada kazanmak <clears throat> Galatasaraylı oyuncuların kazanma duygusundaki gücün Fenerbahçeli oyuncularda yansıyan taraf itibariyle bakıyorum olduğunu düşünmüyorum. Yani o hissi vermiyor. Mesela Beşiktaş maçında Fenerbahçe'nin sorunu neydi sizce? Ya da tam olarak bu mudur? Tutku mudur? Şampiyonluğu olan ya da başarılı olan tutku eksikliği olan olarak mı değerlendiriyorsunuz? Bir isyan halim yok mesela Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de, ne dersiniz?
İki takımın da farklı güçleri var. Fenerbahçe'nin de güçlü yönleri var. Beşiktaş maçında pozisyon üretti. Golle sonuçlandıramadı. Beşiktaş için de, Beşiktaş oyuncuları için de bunu tabii yani böyle sanki Beşiktaş maçını da kimseye küçümsemek için söylemiyorum. Bir Anadolu takımı maçıymış hüviyetinde değerlendirmek de futboldan bir haber olan insanların işidir. Karşınızda da 100 küsur senelik Türkiye'nin en büyük 4 takımından bir tanesi var. Orada da çok önemli oyuncular var. Hani elinizde Fernandez gibi yani orada merkezde dinamik oyuncu var.
Rafa Silva gibi.
Da Silva gibi çok bu lige gelmiş, bence şu anki baktığınızda ligdeki en, en önemli 3 tane oyuncudan bir tanesinin olduğunu düşünüyorum. Bu lige çok uygun bir profil. Yani elinde güçlü oyuncuları olan bir takım, büyük bir takıma karşı oynuyorsunuz. Fenerbahçe büyük maçlarda son dönemlerde üstündü. Bu maçı kaybetmesi puan anlamında, mental anlamında bir geriye düşürebilir. Her şeyin bitmediğini, daha ligin bitmediğini de görmek lazım. Yorumları da Fenerbahçe özelinde yaparken böyle yapmak istiyorum ben. Ama iki tane farklı takım var. Fenerbahçe ve Galatasaray, ikisinin de güçlü yanları farklı. Galatasaray birebir baskıları, oyunu sıkıştırmayı eksilse dahi hiç çekinmeden cesurca yapan bir takım.
Doğru.
Fenerbahçe daha kontrollü oynamayı ve böyle kazanmayı bilen bir teknik adamın takımı. Bunda yani kontrollü oynamayı bilen ve böyle kazanmayı bilen diye tekrarlayayım. Yani çünkü öyle kazandı Mourinho bugüne kadar bütün başarılarını. Okan Hoca da daha cesur, tabiri caizse daha cesaretli hamlelerle, yani oyuna bir tane stoper sokmayarak bile
Evet, dünkü oyundan bahsediyorsunuz tabii Emre Belözoğlu.
10 oyundan hiç vazgeçmedi. 9 kişi kaleci hariç 9 kişi kalmasına rağmen yine o baskılarını birebir yaptı. İkinci topları belki rakamsal bilmesem de Sivas'tan daha fazla kazandı. Oyunun o gitti geldi kısmına eksik kalmasına rağmen Sivas'tan çok çok daha üstün oynadı. İzlediğim için söylüyorum maçı bu. Çok fazla derinlemesine analiz etmedim. Ama iki takımın da güçleri var. Ama farklı farklı güçleri var. Yani benzer güçleri olduğunu düşünmüyorum iki takımda.
Hı hı.
Böyle yorumlayabilirim. Lig daha uzun. 6 puan, evet. Hatta 7 puan gibi düşünmek lazım. Fenerbahçe'nin kendi sahasında Galatasaray mağlubiyeti var.
Şeyden ötürü. Evet.
Öyle de bakmak gerekiyor. Ama daha ligin önünde Galatasaray'ın da zorlu bir fikstürü olduğunu kabul etmek lazım. Elinde de bildiğim kadarıyla Osimhen ve Barış Alper gibi iki tane oyuncusundan bir 2-3 maç yaralanması gibi bilmiyorum.
Öyle görünüyor, evet.
Öyle söyleniyor.
Yani 3 hafta deniyor Barış Alper, 2 hafta Osimhen deniyor Emre Belözoğlu.
Yani bunları da düşündüğünüzde yani her takım puan kaybedebilir. Çünkü önemli oyuncular bu saydığımız isimler. Fenerbahçe'de de eksilse bazı isimler aynı pozisyona düşebilir. Çünkü oyuncu gücü de çok güçlü takımlar bunlar. İkisi özellikle çok ligin üstünde takımlar. Yani bir şey söyleme bitti. Olumlu ya da olumsuz çok doğru değil. Futbolun içinden gelmiş birisi olarak da bence doğru değil. Söyleyebileceğim iki tane güçlü ama güçleri farklı takım var. Şu an ligin tepesinde zaten.
Hocam çok teşekkür ederim Emre Belözoğlu. Var mı eklemek istediğiniz?
Rica ederim. Estağfurullah. Sağ olun.
Sağ olun, bu gündemde katıldınız bu arada.
Aydın Bey.